Dönüyorum ve magazin turuna dönüyorum sevgili izleyiciler. Plajlardan çarpıcı görüntüler var. Günel'in yıllar içindeki değişimi var. En çok ilgimi çeken.
Fenomen bir kedi var.
Ay harika, o süper bir şey.
O kedi sosyal medyada sahibine bir paylaşım karşılığında 422 bin lira kazandırıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Bizim evdeki kediler niye? Sadece yiyip içip oturuyor. Onları da bir değerlendirsek mi dizilerde?
<laughs> Ne yapsın hayvan?
Yok, dizilere vereceğim bu sezon onu. <laughs> Evet. Ve renkli görüntüler, magazin turuna gidiyoruz.
Eski sevgililer Hande Erçel ile Kerem Bürsin aynı gün yaz sezonuna merhaba dedi. Hande Erçel ve Kerem Bürsin son paylaşımlarıyla adeta vücut şov yaptı. Bu arada Erçel'in bikinisinin fiyatı dudak uçuklattı. Erçel'in siyah taşlı bikinisinin fiyatı 9250 lira. Nilay Cafer'le meslektaşı Pelin Akil Altan da pek çok isim gibi tatil sezonunu Bodrum'da açtı. Sıcak havanın ve denizin tadını çıkaran ikili önceki gün plajda görüntülendi. Son olarak kendisi gibi oyuncu olan Hande Doğandemir'le ilişkisini noktalayan Onur Tuna yeni bir aşka yelken açtı. Sezon arası verilen Mahkum dizisinin Fırat'ı Onur Tuna Filipinlere tatile gitti. Tuna'nın Filipinler tatiline kiminle gittiği belli oldu. Onur Tuna'nın kalbini meslektaşı Yasemin Yazıcı'ya kaptırdığı ortaya çıktı. İkili aşkını yayınladıkları pozla ilan etti. Oyuncu Berk Oktay, nişanlısı Yıldız Çağrı Atiksoy'la Maldivler'de tatil yapıyor. Sevgililer bu pozlarıyla Maldivlerin eşsiz kumsalında herkese selam yolladı. Çalıkuşu'nun Feride'si Aydan Şener'in pembe bikinili son paylaşımı sosyal medyada trend oldu. Hayranları ünlü oyuncuya bitmeyen güzellik ve gençlik yorumunu yaptı. Aleyna Tilki plajda değil ancak albüm kapaklarında bikini pozlarıyla sık sık gündeme geliyordu. Aleyna Tilki'nin 44 yaşındaki annesi Havva Öztel verdiği iddialı pozlarla sosyal medyada gündem oldu. Bu arada Havva Öztel, Bergen'e Saygı albümünde Müslüm Gürses'in Küskünüm şarkısını söyledi. Pop Bizde'ye konuşan Havva Öztel, kızı Aleyna Tilki'nin isteği üzerine projeye dahil olduğunu, kızım bir Bergen şarkısı söylememi çok istiyordu. Ben de onu kırmayıp albüme dahil oldum. Bu konuda çok da iddialıyım, çok da güzel yorumladım itirafında bulundu.
Her şey boş, anlamsız şimdi gözümde. Bin öfke, bin nefret şimdi sözümde.
Barcelonalı dünya ünlü futbolcu Gerard Pique 11 yıldır aşk yaşadığı Shakira'yı aldattığı iddiasıyla gündeme gelmişti. 11 yıl süren aşk biter bitmez Pique yanında sarışın bir kadınla görüntülendi. Fatih Terim, eşi Fulya Terim'le evliliklerinin 40. yılını sosyal medya hesabından paylaştığı bir fotoğrafla kutladı. Fatih Terim, bazen şekerli bazen sade, yeri geldi sıcak, yeri geldi soğumuş, zaman zaman uzakta, çoğu zaman yanı başında ama her zaman hayırlı ve hatırlı kahvemizi 40 yıldır paylaşıyoruz sözleriyle gündem oldu. Cem Yılmaz 2019 yılında yaptığı Kara Komik Filmler İki Arada filminde canlandırdığı Isaac karakterinin bir fotoğrafını yeni filmimin hazırlıklarına başladım. İki Arada filminin kahramanı Isaac'le bir gece geçirmeye hazır mısınız notuyla paylaştı.
Şimdi bir sakinleştirici falan.
Bugün kurulda asıl performans çakman lazım, biliyorsun değil mi?
Abi benim o gece başıma neler geldi sen biliyor musun?
2007 tarihinde hepsi grubunun da prodüktörleri olan Temel Zümrüt ve Süleyman Yüksel tarafından kurulan 400 grubu Çiki Çiki adlı yeni bir şarkı yaptı.
Bugün çok böyle sürpriz birkaç çekim yaptık. O yüzden güneşin altında susuz falan.
Güneşin altında.
O yüzden hepimizin bir tarafları bir böyle yanıklar içindeyiz.
Sevdiğimiz parçaları söylüyoruz. Kendi şarkılarımızı söylüyoruz. Sürpriz işte.
Müzik çalışmalarına 13 yıl ara veren 400 grubu klipleri için sahte tik alan şarkıcılar olduğunu iddia etti.
Herkes bunu çok iyi biliyor. Bir şekilde o manipüle edilen rakamlardan bahsedebiliriz burada. Biz hiçbir şeye dokunmak istemedik. Biz yapamaz mıyız? Biz de yaparız.
27 yıllık usta televizyoncu Armağan Çağlayan, sosyal platformlarda yayıncılık yapmanın çok keyifli olduğunu, bugüne kadar hiçbir ünlünün çekimlerden sonra şurayı çıkar burayı verme demediğini itiraf etti.
Bugüne kadar hiç kimse bana YouTube'da bunu at demedi, burayı düzeltelim demedi. Hiç öyle bir şey olmadı. Televizyonda çok olurdu ben televizyonda çalışırken ama YouTube'da bugüne kadar hiç olmadı.
Besteci ve şarkıcı Lider Şahin ve sevgilisi Ecem Çırpan'ı el ele yürüyüş yaparken görüntüledik.
Liderle beraber Çeşme'ye gidip geliyoruz. Bu şekilde yazımızı geçiriyoruz.
Bekar insanların mürüvvetlerini görmek sadece annelere, teyzelere değil, biz magazincilerin de en büyük dileği. Lider Şahin ve sevgilisi Ecem Çırpan'ın evleneceğine dair fısıltılar ikinci sayfanın kulağına gelmişti ancak Lider Bey çok sıkılmış bu sorudan, daral gelmiş.
Belli bir tarih var mı? Kafanda bir düşünce var mı evliliğe dair?
Hep sorulacak mı bu soru?
Evet, sorulacak. Tarih netleşmediğiniz sürece sorular sorulacak.
Ha? <laughs> Cevaplamayalım bunu. Bize özel kalsın. Böyle bir şey olsa zaten haberiniz de olur.
Peki evliliğe bakış açınız nedir? Evlilik sizin için nasıl bir kurum?
Bu bize özel kalsın.
Neyse.
Bu fikir, bu duygu bize.
Peki Ecem Hanım belki ister <laughs> düşüncesi var mı?
Peki.
Özel, zaten bizim beraber düşüncemiz bu. Bize özel kalmasını düşünüyoruz. Öylesi daha iyi.
Böyle bir niyetimiz, böyle bir kararımız olursa sizin de haberiniz olur zaten.
Ufukta evlilik yok ancak yeni şarkılar olabilir. Onu soralım. Lider Şahin, sevgilisi Ecem Çırpan'a yeni şarkılar, aşk şarkıları besteliyor mu?
Aşk sizi besliyor mu müzikal anlamda?
Beslemez mi? Nasıl çıkacak?
Hani Ecem Hanım illa ki size <laughs> bu anlamda ilham oluyordur yani.
Yazılıyor tabii. Yani kendi hayatınızdan da etkilenebiliyorsunuz. Başkalarının hayatlarından da etkilenip yazabiliyorsunuz.
Var mı yazdığınız Ecem Hanım'a yazdığınız şeyler var mı? Karaladığınız?
Karaladığım bir şeyler var ama henüz tamamladığım bir şarkı yok. Bakalım tamamlanınca onu da paylaşırım tabii ki.
Peki.
Olmaz mı?
Aydoğan Topal, Gürcistan, Azerbaycan, Ermenistan, Rusya ve Kafkas ülkelerini kapsayan müzik ödülleri töreninde 2021 yılının en iyi sanatçısı ödülünü aldı. Aydoğan Topal, Kafkas Televizyonu'na uluslararası bu önemli ödül almış olmaktan dolayı ülkem ve sanatın birleştirici gücünün kültürlere köprü olması adına gururlu bir gün. Doğru yolda üzerine koyarak mücadeleye, üretmeye devam edeceğim açıklamalarını yaptı.
რომ ამჟამად
Merve Boluğur yaptıklarıyla son dönemlerde hep dikkat çekiyor. Yakın zamanda bir şarkı yayınlayan Merve Boluğur İETT otobüsüne bindi. Selfie çekilmeyi ihmal etmeyen Merve Boluğur mutluluğunu da sosyal medyada paylaştı. Aydilge eşi Utku'yla evlilik yıl dönümünü sahnede zıplayarak kutladı. Seda Sayan, eşi Çağlar Ökten'in doğum gününü kutlamaya doyamıyor. Sayan, eşiyle el ele Paris sokaklarında yürüdüğü görüntüleri "İyi ki doğdun sevgilim" notuyla paylaştı. İrem Derici sıcak havadan bunalıp tartışma yaratacak açıklamalara imza attı. Derici, "Bu havada aşık olunmaz, don da giyilmez" dedi.
O kadar sıcak ki normalde donla çıkın derim. Donu da giymeyin. Yaprak. <laughs> Yapmayın siz, olmaz. Beni dinlemeyin. Bugüne kadar benim ipimle kuyuya inen herkes bin pişman. Bu havada aşık da olunmaz. Bu havada sarılınılmaz. Meşk no. Aa.
Formuna dikkat eden eski milli basketbolcu İbrahim Kutlay, kanter içinde kalarak spor yaptığı anları paylaştı. Abdurrahman Delen, sosyal medyayı eleştirdiği şarkısı Teknolojiyi dijital platformlarda yayınlamaya başladı. Delen, sosyal medyanın sohbetleri, muhabbetleri bitirdiğini söyledi.
Hep sosyal medya olmasın, ailelere de vakit ayrılsın, bireysel olarak sohbetler edilsin. Biraz ondan böyle bir ironi yaptım. Güzel de oldu bu. Nereden diyeceksiniz? Özellikle çocukların son dönemlerde ara ara intihar etmeleri çok etkilenmiştim. Yani neden çocuklarımız bu şekil, bu denli sıkıntılar yaşıyor? Ve bilgisayar üzerinden yapılan oyunlar ve çocukları intihara sürüklüyor.
Yusra Geyik formda kalabilmek için kickbox yapmaya başladı. Merve Özbey, Papi isimli köpeği sevdi. Bu anları Demet Akalın kaydetti.
Papi ama çok öpüştün, kıskanırım papi.
Demin yapıyordu Papiko.
Aa, aa tipe bak. Aa.
Dünya ünlü oyuncu Sandra Bullock yaptığı açıklamayla hayranlarını üzdü. Ruhsal olarak sorunlar yaşadığını ifade eden Sandra Bullock, "Bittim, tükendim, bir süre kamera karşısına geçmeyeceğim" diyerek oyunculuğa ara verdiğini açıkladı. Zerrin Özer kariyerine kendi kararıyla son verdiğini açıkladı. Özer daha önce de "Ben vefat ettikten sonra kimse adımdan faydalanmasın" demişti.
Ben öldükten sonra röportaj verdim geçen pazar. Hiçbir şeyim yapılmayacak. Benim vasiyetimdir bu.
Altay Bodrum'da muhteşem bir mekan açılışına katıldı. Hem mutfağı hem de eğlenceli ortamıyla Bodrum'un en sevilen mekanlarından birinde tatilciler doyasıya eğlendi.
Şef Kahraman Altınkaya'nın muhteşem yemekleri ve DJ Valero'nun müzikleri ise geceye ayrı bir lezzet kattı.
Çok güzel kalamarı var, ahtapotu var. Karidesimiz var içerisinde. Kum midyemiz olacak, siyah midye olacak, şahane ahtapotumuz olacak. Bunların hepsi midye haricinde, siyah midye haricinde hepsi yerel ürünler. Çünkü Bodrum, ahtapot gibi ürünler genelde Bodrum'da çıkıyor. En iyisi, en güzeli. Biz de onları kullanmaya çalışıyoruz iyi bir şekilde.
Harry Potter kitabına rekor fiyat. J.K. Rowling tarafından imzalanan Harry Potter ve Felsefe Taşı'nın ilk baskısından bir kopya 220.800 sterline yani yaklaşık 4.6 milyon liraya satıldı. 13 yaşındayken İbrahim Tatlıses tarafından keşfedilen Didem şarkısıyla şöhret kapılarını aralayan Azeri kızı Günel her yıl değişim haberleriyle gündemden düşmüyor. Yüzündeki değişimle dikkat çeken Günel estetik haberlerini yalanlamıştı. Sadece burnum estetik. Bazı insanlar inatla büyüdüğümü kabullenemiyor. Beni hala Türkiye'ye ilk geldiğim günkü Günel olarak görüyor ve yargılıyorlar. Lütfen estetik operasyonlarımı değil sesimi konuşun diyen Günel işte böyle değişim yaşadı. Miyavlayarak milyoner oldu. Sosyal medya fenomeni olan hayvanlar paraya para demedi. Sosyal medyanın en zengin hayvanlarının servetleri dudak uçuklattı. Aylık aktif 1 milyar kullanıcısı olan sosyal medya uygulaması TikTok'tan çıkan yıldızlar arasında tüylü ve patili fenomenler de var. Platformun en çok kazandıran yani eve ekmek götüren hayvanları açıklandı. Uygulamadaki en zengin hayvan hesabı Amerika'da Lynch zengin kedisi olan Puff'a ait olan That Little Puff. 1 milyondan az izlenen paylaşımı olmayan Puff'ın 27.6 milyon takipçisi var.